Dede uyandı mı?
Bilmem, görmedim ben de.
Bize çok kızgın. Nasıl gönlünü alacağız?
Bilmiyorum. Hem dedeyi küstürdük hem de elimize beş kuruş para geçmedi ya.
Kendimizi nasıl affettireceğimizi bilmiyorum gerçekten.
Kızım sen bilmiyorsan ben nereden bileyim? Dedenin gönlünü almak senin uzmanlık alanın. Ben ne desem kofti biliyorsun.
Dede? Bizimle konuşmayacak mısın dede? Kemal. Ben çok kötü bir şey yaptım Kemal. Zamanında annem birini sevmiş. Ama babam olacak o adam bizi bırakıp gitmiş. Hem de annem bana iki aylık hamileyken. Yüzümü bile görmemiş. Yani babam. Adını bile bilmiyorum. Kim olduğunu da bilmiyorum. Ben küçükken de öldü zaten. Ama ben hiç babasızlık çekmedim biliyor musun? Annem o haldeyken biriyle tanışmış. İsmi Hulusi. Hiçbir şey olmadığımız halde bize sahip çıkmış. Anneme insanlar laf etmesin diye ona kol kanat germiş. Sadece anneme mi? Bana da dede oldu. Nüfusunu aldı.
Öz dedem olsa bu kadar sevmezdim herhalde. O beni sevmiyor artık ama olsun.
Vallahi benim de üzerimde emeği çok büyük kendisinin. Her ne olursa olsun hep bana destek oldu. Ben bugün başım belaya sokmadıysam dede sayesindedir. Ben bugüne kadar ne yaptıysam bana hep destek oldu. Ama olsun be Bahar. Biz sevilmek için sevmedik ki, değil mi?
Haklısın Kemal. Ya keşke dedemizin bizi affetmesi için ne yapmamız gerektiğini bilseydik.
Keşke.
O zaman canımı verirdim, canımı.
Dedeme canım feda.
Gelin buraya iliksizler. Gelin, gelin buraya, gelin.
Affettin mi bizi dede?
Bak, son kez affediyorum. Bir daha böyle bir şey yaparsanız zumzuğu kafanıza yersiniz ona göre.
Emredersiniz komutanım.
<laughs> Bak bir de ökeleniyor ya.
Sen ona bakma dede. İlk ve son. Bir daha olmayacak söz.
Söz mü?
Söz.
Simit mi dedi o?
Canım mı çekti? Alayım mı?
Yani üşenmezsen bir tane isterim.
Aa, o ne demek? Ben hemen bir koşu gidip alıp gelirim.
Dur dur ben alır gelirim.
Ya sen dur, ben alacağım, Allah Allah.
Ben seninle ne konuştum? Ha? Böyle mi göz kulak olacaksın Bahar'a?
Haklısın dede, özür dilerim.
Neyse. Konuşuruz bunları. Senin kulağını da ayrıca çekeceğim. Hadi Bahar'ı yalnız bırakma.
Simitçi! Simitçi! Ne yapıyorsun sen be?
Kusura bakmayın, sizi görmedim. Ama siz de yola atladınız canım.
Ya önüne baksana, beni öldürüyordun neredeyse.
Öldürüyor muydum? Amma abarttınız ya.
Ben mi abartıyorum? Yuh be! Hem suçlu hem güçlü.
Kahve içelim mi? Sakinleşirsiniz.
Oha.
Oha.
Ya oraya ne zaman geçtin sen ya? Daha iki dakika önce beni öldürüyordun şurada, şimdi kahve içelim mi?
Tamam canım, sakinleşirsiniz diye söyledim.
Tamam tamam anladım ben seni. Çek arabanı da git. Hadi hadi iyi günler.
Çok teşekkürler, sağ olun, size de iyi günler. Belki yine karşılaşırız.
Sanmıyorum. Manyak mıdır nedir ya?
Bahar! Bahar! Dursana kızım. Kimdi o?
Kim kimdi?
Arkasından salak salak sırıtıyorsun ya, deminki herifi diyorum.
Çarpıyordu bana. Ağzın payını verdim gitti işte. Hem sen niye benim peşimden geliyorsun Kemal? Ya ben tek başıma simit alamıyor muyum yani?
Ne çok konuşuyorsun ya. Azıcık sus ya.
Simitçi!
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, afiyet olsun.
Mehmet uyanmadı mı daha Safiye?
Uyandı. Erkenden de çıktı Faruk Bey.
Cengiz, biz de bir an önce kahvaltımızı bitirelim. Toplantıya geç kalmayalım oğlum.
Nasıl isterseniz baba.
Bir şey mi var?
Yo.
Hı. Canın sıkkın gibi geldi.
Yok canım, sana öyle gelmiştir.
Günaydın.
Günaydın kuzum.
Günaydın.
Öğlen oldu Buket. Ya niye bu kadar geç yatıyorsun anlamıyorum ki.
Anneciğim, ne ne kadar sevgi dolusun ya. Bir sabah da farklı olsan ya.
Kızım bir şey demiyorum. Bugün bir sürü işimiz var. Provaya gideceğiz. Onun için söylüyorum. Yoksa uyu istediğin kadar.
Hah, ben de bunu söyleyecektim. Ya babacığım, ben lansmana gelmesem olmaz mı? Hiç istemiyorum.
Olmaz.
Niye de dede, ne işim var benim orada?
Olmaz kızım. Sen de geleceksin. Gelirken de şirketimizin mücevherlerinden takacaksın.
Ama arkadaşımın doğum günü var. Şimdi ben gitmezsem çok ayıp olur.
<clears throat> Buketciğim, arayıp özür dilersin.
Buket. Kızım dedeni de üzme, beni de.
Peki. Affedersiniz.